Oh yeah.
<laughs>
<laughs> Faking the people. Arkadaşlar çok güzel fake atarım. Bunlar bir takım oyun oyun kalitesini ortaya seren özel tekniklerdir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere bu yaptığım tekniğin adı babisleme tekniğidir. Babisleme tekniğindeki amaç aslında budur arkadaşlar. Bakın Ali buradan vuramaz. Ben vurdum diyecektim.
Ama çok güzel vurdum be.
Vallahi top güzel geldi. Ha. Adam az kalsın kurtarıyordu herhalde. İyi zıpladı da. Dick Angel kanka.
Zıbam diye geçirdim kanka.
Kadın, bayan var karşı tarafta. Sen seversin.
Ne diyorsun?
<laughs> Ölüm meleği. Öldür bizi.
Ölüm meleği, ölüm meleği bayan değil kanka ya.
<laughs> Dead Angel la. Daha ne olsa Angel oğlum. Melek lan bu. Sen olsan adına Dead Angel koyar mısın yani? Dead Angel. Baksana. Sen miydin adam vurmuş abi.
Ya adam da oğlum o, ben değilim.
La bırak roketi.
Gole bak!
Bak. Arkadaşlar bu kadar değişik gol olmaz.
<laughs>
Ölüm meleği. Angel. Angela. Biraz salça olalım Angela.
Lideriniz konuşuyor.
Dead Angel. Oha baba ne yaptın sen ya? Gördün mü?
Ya oğlum atma da pes etmesinler ya. Biraz oyun oynayalım ya.
Kanka bir tane de sen atıyorsun da ben de atayım bir tane.
Ben yanlışlıkla attım iki tane.
<laughs> Kanka bunları o zaman şöyle yapalım. Bir tane avans verelim ama iki dakika kala verelim. Şimdi erken verirsek.
Gaza gelirler falan, Allah muhafaza. Oğlum bunlar hiç oynayamıyor. Vuramıyorlar ki topu. Aynı bizim gibiler yani.
Yok la bak. O Angel süper oynuyor ya. Angel is perfect gamer. Ne oluyor lan bunlara? Bunlar harbiden vuramıyor.
Bak ben de vuramıyorum.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Ali'yi görüyorsunuz. Ali sanatını konuşturuyor. <laughs> Ali'nin sanatı konuşuyor. Angela
Allah'ım kurtaramayacaktı onu da.
roket topluyorum arkadaşlar. Bıraktım. Hadi atsın lan. Cuma'ya bıraktım Climax.
Ah vur.
Atmadım kanka.
Vuracaktım sana. <laughs> Alacaktım topu elinden. Dedim sonra bırak şimdi dedim hadi. <laughs> Şey yapar. Üzülür şimdi dedim.
Üzülürsün, üzülür. <laughs> Oğlum bunlar kaleye giden topu da çeviriyorlar ha.
Aç ortanı bitireyim işlerini.
Yapıştır.
Bunlar çok güzel oynuyor kanka. Ve naif oynuyorlar. Yani böyle yumuşak yumuşak oynuyorlar. Görüyor musun? Destansı.
Anasını avradım.
Roketim yoktu yoksa gol oluyor. <laughs> Goldü.
Roketim yok.
Tam olarak ne?
Yine de yine de telefona sarıldım biraz biraz. Roket çıktı mı burada? Ay onda o aldı.
Bak, geçiyorum. <laughs> Hadi sana bıraktım hadi.
Ne yapacaklar merak ediyorum şu an. Hadi bak.
Bırak lan hiç oynama oyun bırak ne yapıyor? <laughs> Bırak be. Sadece gelene dokun kanka. Hiçbir şey yapma. Onlar oynasın. Sadece gelene dokun. Bak, ben de böyle bekliyorum.
De Detergent bana vuruyor kanka.
Al.
Beni çok sevmiş.
Bırak. Bak kanka sadece şöyle vuracağım bak tamam mı? Başka bir şey yapmayacağım. Bakalım ne yapacaklar. Hiç atamıyorlar <laughs> bunlar. Böyle yumuşak yumuşak dokun bırak kanka.
Al.
<laughs> Gördün mü? <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Gelip beni patlatacaktı. Üstünden atladım. O bir adam da geldi gol atacaktı. Şey yaptım kanka. <laughs> Vurdum.
Hemen geri geri oynuyor. <laughs>
<laughs> Ya güldürdün.
Ay, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Hayır. <laughs> Ali atamaz golü beyler. Yeter ulan.
Ya pes edeceğim.
<laughs>
Şimdi pes ettiler bak.
Yok yok pes etmezler kanka. Gel hiç topa çıkma tamam mı? Bak topa çıkma. Hadi lan skip atın ya.
Oğlum bunlar nasıl S dokuz turnuva kazanıyor lan?
Kanka topa çıkma. Bir şey göstereceğim.
Bir şey deneyeceğim kanka. Bir daha bari bir kurtarış yazsın bana dur.
<laughs> Yazdı mı bari?
Yazdı. Bak teslim oldular kanka yani. Bizim anladılar bizim.
E kanka, <laughs>
Anladılar makara yaptığımızı.
bir yer daha aç hadi. Onları kapatalım sonra.
Evet beyler, bir öncekinde dağıttık adamları. Şimdi Los Pies takımı geldi. Los Pies, Pipe.
Beş.
Bunları <laughs> Pipes. Pipers, Pipis, Pipi. John Travolta, LeBron James, Adriana Lima, Popescu. Oha!
Kurtarırsa.
Lan hayır.
Nasıl yani?
Nasıl oldu lan o? Ben kurtardım mı gole giden topu?
Ne bileyim oğlum, bak şimdi.
Evet gidiyormuş. Çok iyi kurtarmışım arkadaşlar. Daha doğrusu istoplamışım.
Bak ben de sana vurdum ki topa vurup top çıksın diye.
Ama
<laughs>
şimdi arkadaşlar bunların cezasını çektireceğiz. Al. Lan roketimi de aldılar. Taklaya geldim arkadaşlar. Sinyor taklacı. Ali ne yapıyorsun?
Topun arkasına geçiyorum kanka, savunacağım ya.
Ya, atakçıyız biz bilirsin. Atak of Titan.
Ulan
Ah be! Hayır! Adrian! Kanka gaza, gaza geldim.
İstanbul. Eyvah eyvah.
Gaza geldim. Hadi.
Neyse ki vurdurmadım kanka. Neyse ki vurdurmadım kanka.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Vurdurtmadım.
Ya neler diyorsun?
<laughs>
Al bomboş bitir onu.
Ya.
Ya adam vurdurmadım diyor ya. Tövbe estağfurullah.
O da vurdurmadı kanka. Ama oğlum.
Lan <laughs>
Süleyman çıksana oğlum.
hayır ya, adama pas oldu sen çıkar.
Abi bize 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 rakibe gerek yok. Biz birbirimize rakibiz amına koyayım.
Alakası yok kanka, ben oynuyordum ya. Bak gördün mü?
Bak ne yapıyorsun Süleyman?
Kanka çıkarttım sandım ya. Evet beyler iki sıfır. Maç kaderhane. Şu anda
O adam niye patlamadı lan?
Sawyer ve Gerulo. Gerulo bayan herhalde. Sawyer Cano.
Hangisi?
Yo, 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 yo. <laughs> Lan nereye gidiyor? Gitsene topa.
Ha bende miydi?
Gerulo, Gerulo. <laughs> Xavier, Xavier erkek ismi. Xavier, Xavier. Amcık var diyor bir arkadaş. Aha.
Bana doğru, bana doğru oğlum.
Kanka ben anlamadım bu işi.
Hadi be. Come on Popescu. Allah gol geliyor.
At artık o golü ya.
Lan. Vallahi oradan gelmez dedim. Yönünü şaşırdım. Hadi çevirelim kanka. üç sıfırdan çevirmemiz lazım. Evet arkadaşlar, acımadım. Acımayın.
Hayır ya. Lan az daha girmiyordu ha.
E bu dostum. Come on. This is Sadrazam Power. You're tired, you're finished, you're working sixteen hours.
Ama
Come on. Evet beyler, canlanmaya başladık. This is Sadrazam Power.
uy.
Hadi sen de kanki. Roketi vuramadılar. O vuramadı, bu vuramadı, şu vuramadı. Top önümüzde kaldı. Popescu vuruyor.
Pasım nasıldı ama?
Hadi ya. Çok güzel geldi de şey yapamadım kanka.
Ah, vuramadım.
İstediğim gibi olmadı. Tokarlar böyle işte. Come on, come on, come on. Adamı yerler koçu. dört yüz otuz üç, beş yüz lira bilmem ne bilmem ne. On seviye. Arkadaşlar maç çok çekişmeli geçiyor. Ali'nin önünde mükemmel bir pas. Ali onu değerlendirmesi lazım. Evet, bomboş. Ulan var ya, böyle bir şey olamaz. Harbiden böyle bir şey olamaz.
Golü yedi. İyi, iyi, teşekkürler adam. Çıkardı yani kanka yani.
Hadi çevireceğiz kanka, az kaldı, vur. Hadi be ulan, ne gönderdin be. Sen de kanka bitir onu.
Al lan. Oğlum ne pas attım be.
Ulan doksana doksana sokuyordum az kalsın. Kanka sen de kurtar. Kurtar onu. Adrian. Oh, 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 oh.
Ne yapıyorsun lan?
Ben de ne yaptığımı biliyor musun?
<laughs>
Ama bir şeyler yaptın doğru kanka. Çok güzel oldu.
Hadi hadi. Bir daha. Geç.
Bir daha. Bir daha.
Kaleye geç, kaleye.
Yetişemedim. Ah! Kurtuldum lan.
Lan be.
Kanka ben topa dokundum. Kurtardım son anda. Ama yetmedi.
Adam balık olmuş, önde kalmış top ya.
Evet kanka, hadi senden de bir iki gol bekliyorum. <laughs> İki golle eşitleniriz. Sen de vur. Aç ortanı.
Amacıkları patlatacağım da.
Al kanka.
Şu, lan o abi bu ne ya? Var ya öyle bir kurtarıyorlar ki şanslarına tükürdüklerim. Sen de. Pardon pardon pardon.
Süleyman teşekkürler.
Pardon. Pardon. Kanka yanlışlıkla vurdum ya. Şey yapamadım.
Lan.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Topla oynayın lan bizde.
Lan oğlum ne oluyor oğlum? Oo, hadi.
Adamları en son bizde oynarken gördüm kanka. Kaldır. Kaldır. Lan ah be var ya çok iyi oyundu. Çok iyi oyundu ama olmadı. Sağlık olsun.